Aşağıdaki cümlenin hangisinde zamir yoktur denmiş. Birinci soruda Adana seçeneğinde herkes, Bursa'da onlara ben, burada zamir. Denizli'de şunu zamir, Edirne'de onu zamir, ancak Ceyhan'daki o anahtar sıfat arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız C olacak. Aşağıdakilerin hangisinde iyelik eki aldığı için belgisiz zamir olan sözcük vardır? Kimi belgisiz sıfattır arkadaşlar. Üzerine aldığı si iyelik ekiyle belgisiz zamir görevine geçmiş arkadaşlar. Üçüncü soruda farklı türden zamirler bir arada verilmiştir. Onun bana yaptığı iyilikler derken ikisi de şahıs zamir arkadaşlar. Bursa'daki oradaki hastane sıfat, herkesi belgisiz zamirimiz var. Ceyhan'da onları bu konuda haksız yere suçladığın için şahıs zamirimiz bir tane var. Denizli'de ise sizi burada gördüm derken şahıs ve işaret zamiri bir arada kullanılmış. Depremde birçoğu yakınlarını buradaki mahallede kaybetti derken sadece birçoğu belgisiz zamirimiz var. Cevabımız Denizli seçeneği olacak. Dördüncü soruda hangisinde basit yapılı zamir bulunmaktadır demiş. Birçok birleşik, birkaç birleşik, bana basit, hiçbiri birleşik, bazıları birleşik. Bu yüzden cevabımız iki ve dört olacak. Beşinci sorumuzda hangisinde hem iyelik hem de ilgi zamiri bir arada kullanılmıştır demiş. Çantadaki ne derken arkadaşlar buradaki dakideki ki sıfatlaştıran ki arkadaşlar. Edirne'ye baktığımızda annesinin ki derken onun annesi iyelik zamiri ki ilgi zamirimiz arkadaşlar, cevabımız E seçeneği olacak. Altıncı soruda hangisinde böyle sözcüğü zamir olarak kullanılmış? Böyle zaman sıfat, böyle yemekler sıfat, böyle anlatmış zarf, böyle mi karşılayacaktık zarf, ancak iki numaradaki böylesini derdiğimiz zamir olarak kullanılmış arkadaşlar. Yedinci sorumuzda hangisi yoktur demiş. Dönüşlük zamiri kendi sözcüğümüz arkadaşlar. İşaret sıfatımız o gün, hangi gün o gün. Niteleme sıfatımız uzun gecelik. Kişi zamirimiz arkadaşlar e, cümlenin sonundaki ben, ancak belgisiz zamirimiz parçada yok arkadaşlar. Cevap E. Hangisinde ilgi zamiri yoktur? Seninkini A seçeneğinde, C seçeneğinde onunki, D seçeneğinde benimkini, E seçeneğinde arabanınki. Ancak telefondaki konuşmalar derken arkadaşlar sıfat olarak kullanılmış. Cevabımız B seçeneği. Hangisinde zamir yoktur derken Adana'da birkaçını, Bursa'da o sözcüğü, Denizli'de ona sözcüğü ve Edirne'de birkaçı sözcüğü zamirken arkadaşlar Ceyhan seçeneğinde zamir kullanılmamış. Hangisinde birden çok zamir vardır derken Bursa seçeneğinde herkesi belgisiz zamirimiz, ona şahıs zamirimiz arkadaşlar iki tane var. Adana'da herkes bir tane var. Bu Ceyhan'da bize bir tane var. Denizli'de tümü belgisiz zamirimiz bir tane. Edirne'de hangilerini belgisiz zamirimiz bir tane var. on birinci soruya baktığımızda soru anlamı zamirle sağlanmamıştır demiş. Neler almıştı Ankara İstanbul'a giderken? Şunları bunları zamir. Deplasmana giden takım yemek olarak ne tür yeme, e, tüketiyor? Şu tür bu tür. Hangisini bu teknolojiyle üretmeyi düşünüyorsunuz? Şunu bunu. Kimden duydunuz? Ali'den, Veli'den. Bursa seçeneğinde arkadaşlar mi soru edatı olduğu için soru anlamı edatla sağlanmıştır. Cevap Bursa.
on ikinci soruya baktığımızda hangisi aşağıda zamir türlerinden hangisi yoktur demiş. Biz kişi zamirimiz arkadaşlar. Bunları işaret zamirimiz. İyelik zamiri onun tümü, bunun tümü zaten vardır. Belgisiz zamir dediğimizde ise tümünü sözcüğü var. Dönüşlük zamirimiz kendi sözcüğüydü fakat parçada yok arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan seçeneği.